Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla daha sizlerleyiz. Yeni videomuzda hayvanlarımıza vitamin vereceğiz. Vitaminle alakalı bir videomuz olsun. Şöyle vitamini de göstereyim size. Depomin ismi vitamin. Bu kanatlılara veriliyor. Vitaminin mineral ve amino asit değerleri yüksek. Bunun özelliği hayvanlara vitamin değerleri yüksek oluyor. Birbirlerinin yeme, işte farklı hastalıklar ve benzeri durumlarla karşı karşıya kalmıyorsunuz. Bunu şimdi ben depoya götüreceğim. Depoda buna oranla bir su dolduracağım. O su ile tekrar bunlara vitamin vereceğiz. Şöyle depoya doğru gideyim. Kamerayı da depoya doğru çevireyim. Depo 500 litrelik bir depo. Bu kuyu suyu geliyor. Kuyu suyu geldiği için dibine pislik birikmiş. Şöyle vitamini alalım. Vitamin kaç litreye dolması gerekiyor? Yazıyor üzerinde. Şöyle şurada yazıyor. Tavuk ve hindiler için 2,5-5 litre ton içme suyuna, 1000 tavuk için içme suyuna günde 0,5 litre günde. Civciv ve piliçler için diyor 1-2 litre ton içme suyuna, 1000 civciv veya piliç için içme suyuna 200-400 milim diyor. Bu 1 litre. Bunun yarısını 1-2 litre su için 1 ile 2 ton su için bunun yarısını katmamız lazım. Şu an bizim suyumuz da bu seviyeye gelmiş. Suyu kapatalım. Vitaminin yarısını katalım. Harun suyu kapatsana. Yeter. Buna vitamin atacağız ya. Evet, vitamini döktük. Böyle kırmızılaştı su. Şimdi tavukların suyunu açayım. Tavukların suyunu açtıktan sonra içeride bakalım. Suları kapalı zaten. Şu an susuzlar. Suyu verelim. Suyu açtım. Şimdi fark edince hepsi suya yönelmeye başlayacak. Vitaminli sudan içsinler.
Baksana buradakilerin kafa çalışmıyor. Sağ ol. Bak şunun ibiği çok kızarmış. Bu yakın zamanda kılavuz açacak. Ha, hava yapmış. Hava yapıyor bazen. Hava yaptığı zaman bunu açıyoruz ki havayı alsın. Aynen. Hava geliyordu. Şimdi sorun yok. Sulara geliyor. Hepsi suların başına geçti. Birkaç tanesi hariç. Bir grup burada takılıyor. Bir grup sularda. Bazıları bayağı ibikleri büyümüş. Mesela işte bu da topallıyor. Niye topallıyor? Ne oldu senin ayağına? Bugün vitamin günü. Vitaminli su desteği verdik. Mesela bak şu büyümüş bayağı. İbik ama çok kızarmamış. İbiği kızaranlar az önce görmüştüm. Bakayım denk gelecek. Mesela bak şu önümde böyle ibik büyümüş. Şu da aynı alt ibik üst ibik büyümüş bayağı. Şu karşımda da var. İbiği kızaranlar var böyle. Suyu kestiğim için şu an hepsi <laughs> sıraya dizilmiş su içmek için savaşıyor. Tavukların ırkı Lohman Brown arkadaşlar. Bunların en büyük özelliği yumurtacı olması. Yumurtacı ırkların başında geliyor. Lohman Brown. Yumurta verimi çok iyi. Sağlıklılar da, yani ben şu ana kadar herhangi bir hastalık ve benzeri bir durum görmedim. Sağlıklı da hayvanlar. Şu mesela biraz pusmuş gibi duruyor ama susuz bıraktığım için de olabilir. Böyle kendi başına takılanlar var.
Gençler siz su içmiyorsunuz mu? Su için bak. Lohman Brown dediğim gibi ırklar içerisinde en yumurtacı ırklardan birisi. Bunu bilerek seçtim ben. İnternette araştırdım. Almanlar üretmiş yanlış hatırlamıyorsam. Almanların ürettiği bir yumurtacı ırk. <clears throat> Yumurta verimi çok iyi. Uzun vadede kullanılabilecek bir tavuk. Bundan dolayı bunu tercih ettim. Beyazlar da var. Beyaz tintet herhalde. Tintetler var. Ha bak aradığım tavuk burada. İbik bak kızarmış. Şurada bak kaçıyor. Üste çıktı bak şu an. O üsttekinin de ibik kızarmış. İnşallah bir ay içerisinde kılavuzları alırız. Hepsinden alamayız tabii. Hepsinin bakıyorum böyle. Hepsi o boyuta ulaşmamış. Bunları bir tartamadık. Bakalım kaç gram geliyorlar. Küçükler var içlerinde. Mesela şu için <coughs> önümdeki biraz daha küçük. Tintetler var. Onların yumurtası beyaz. Bazılarının krem rengiymiş. O yüzden ben onları tercih etmedim. Bizim bölgede bak ayağımı gagalıyor. Ne var? Bir şey yok oğlum. Bizim bölgede çok fazla beyaz yumurta tutulmuyor. Niye tutulmuyor? Beyaz yumurtayı kafes yumurtası gibi görüyorlar. Gezen tavuk yumurtasında kahverengiyi tercih ediyorlar. Ben de o yüzden bu bölgeye uygun hayvan almak istedim. Bu bölgeye uygun hayvan alırken de kahverengi yumurta özelliğine dikkat ettim ve yumurta verimine dikkat ettim. Lohmanlar onlara göre biraz daha hassas hayvanlar. Atakslar mesela çok sağlam hayvanlar. Dışarıda var. Yağmurda, çamurda sürekli geziyorlar. Şunlar. Bir şey oluyor mu? Hiçbir şey olmuyor vallahi. Sapasağlamlar. Ama bunların yem tüketim oranı daha fazla. Birbirlerini yeme, işte bu yamyamlık olayı daha fazla. Bunlarda o olay çok fazla yok. Atakslar ama dayanıklı, sağlam ırk. Yerli ırk bir de milli. Bunlar yurt dışında ithal edilen hayvanlar. Bunların da verimi iyi. Biz ticari amaçlı yapıyoruz. Bak şu karşıdakinin ibik. İlk başta o yumurtlayacak. Bayağı kızarmaya başlamış. Yani 20 güne kılavuz atabilir. Şu karşıdaki de aynı. Var böyle gözüme takılan. Şurada var.
Böyle 15-20 tane ilk kılavuz atacak hayvanlar var. Zaten o civciv sesi azaldı. Artık büyüdüler. O küçük olanlar da büyüdü. Bu şekilde bugün hayvanlarımıza vitamin verdik. Depomin, vitamin, mineral. Bunlardan takviye yaptık. Böyle pusuyorlar. Acaba bir şey mi var diyorum ama şeytan gibiler. Hemen fırlıyorlar. Mesela şunlar çok küçüktü ama bayağı büyüdüler. Küçük olanlar da gelişimini sağladı yani. Uzun zamandır böyle bir hayal içindeydik. 500 tavuk alalım, ticaret yapalım. İşte kendimize bir ticaret kapısı oluşturalım. Dışarıda bir başkasının himayesinde değil de kendi himayemiz altında çalışalım diye bir hayalimiz vardı. Şu an o hayalin başlarındayız. Çadırı kurdurduk, tavukları aldık, ortamı, zemini, her şeyi hazırladık. Şu an geriye kalan ne? Pazarı da çok şükür oluşturduk gibi. Herkes soruyor. Zaten ben almadan önce herkese söylüyordum. Gezen tavuk yapacağım, gezen tavuk yapacağım. Artık millet benden bıkmış. <laughs> Videoda da izleyenler vardır. Bir al da kurtulalım diyenler olmuştur içinden. Aldık çok şükür. Şu an tavukların yumurtlamasını bekliyoruz. Bu dönemi bekliyoruz. Yumurtladıktan sonra inşallah satmaya başlayacağız. İlk bir ay kılavuz dönemi belki biraz <clears throat> yumurtalar küçük olur. Uygun vermek zorunda kalacağız. Şu an Mudanya'da 5 liraya, 6 liraya, 7 liraya satanlar var. Biz kılavuz yumurtalarını 3,5-4 arası bakalım, araştırırız o ara. Küçük olduğu için satmaya çalışacağız. O kılavuz yumurtalarını da zaten anca kendi yem maliyetlerini karşılasınlar. Onu da öyle atlatalım. Daha sonra <clears throat> yumurta büyüdükçe yumurtanın fiyatını da arttıracağız. İşte çift sarılıları farklı bir fiyattan vereceğiz. Tek sarılı ve standart boylarda olanları da 5 liradan aşağı vermeyeceğim. En az 5 lira, 6 lira bandında vereceğiz şu an. Çünkü dolar artıyor. Yem fiyatları da muhtemelen oynaklık gösterecektir. Yem fiyatları arttıkça yumurtanın fiyatı da otomatik olarak artacak. Buna göre bir çalışma yapacağız. İnşallah her şey düşündüğümüz gibi, istediğimiz gibi ilerler. Biz de mutlu oluruz. Tavuklar da mutlu olur ve ilerleyen zamanlarda kendime bu işi yapıp sadece bu iş üzerinden ticaret yapıp geçim kaynağımı bu iş yapacağım. Bu işi de ekstra sadece 500 tavuklu olmaz. Bir 1000 tane daha tavuk almayı, çadır kurdurmayı düşünüyorum. İnşallah bu senaryoyu da gerçekleştirdiğim zaman her şey daha güzel olacak.
Mutlu olacağız. Kendi işimizin başında olacağız. Kendi işimizi büyütmeye çalışacağız. Pazarımızı büyütmeye çalışacağız. İlerleyen dönemlerde kendimize koyduğumuz yol, hedef doğrultusunda yolda ilerleyeceğiz. Her şey hayırlı olur inşallah. <laughs> Mevla nasip etti, ol dedi, oldu şu an. Biz hayallerimizin peşinde koşarken Allah da nasip edecek. Nasip etti, oldu. Siz de hayallerinizin peşinde koşun. Allah nasip ettiği zaman bu hayalleriniz gerçekleşecek. Biz de gerçekleşen hayalimizi daha da büyütmenin peşindeyiz. İnşallah doğru yolda ilerleriz. Mevla neylerse güzel öyler diyelim. Videomuzu burada kapatalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere.